Sen nereden başladın abi sen? Ha? Şeyden. Ee, garajdan. Garajdan mı başladın? Büyük sağlık bozuk.
Görev almışsınız, yapıyorum.
Hı hı.
Ha. Benim önümde la sandık.
Sandığı açmışın, parayı almamışsın hocam.
Valla.
Şu görevi.
Görevin bir tane ilkini yaptım ben.
Hı?
İlk kutuyu açtım görevde.
Helikopteri kim indirdi oraya?
Ha.
Niye üçüncüyüz ya? Semih yanım.
Abi ne nasıl en çok para toplayabiliriz biliyor musun?
Adam adam mı?
Birimiz birimiz droplara odaklanacak. Bol bol görev yapacağız. Ya buranın üstüne nasıl çıkıyoruz abi ya? Hocam helikopterle mi çıkayım?
Ne?
Nasıl çıkıyoruz buranın üzerine ya?
Ben çıkmıştım daha demin üstüne oranın.
Biri mi geliyor la bana?
Ben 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 varım ben. Bir an için.
Nerede buranın merdiveni ya?
Ben çıkıyorum çıkıyorum. Açtım.
Açtın mı? Okey.
Hı hı.
Hmm, balon var. Ben şunu bir göndereyim.
Ben de parayla balon alsam mı ya? Yok. Aha beni işaretledi la oyun.
Lan daha bir tane kırmızı bulamadım ya.
Biri bana geliyor galiba, ayak sesi duydum.
Bir şey açayım. Radar açayım.
Geliyor bytek. Daha girmedi içeri.
Nerede?
İşaretlisin çünkü. Aa, kral sensin abi.
Vurdum, bir kaldı. İçeride öldürürsün.
Kim öldürdü?
Kaçtı mı?
Bytek kaçtı.
Oğlum vurmuştum ben onu.
Ha, yerde yerde. Alayım mı sizi?
Yok yok alma ya. Adamları bir alalım. Sen kendini koru. Çok param var.
Adam yolda, görüyorum adamı.
Yolda mı?
Hmm, bana sıkıyorlar.
Hayır.
Aşağıda klasik var galiba.
Yolda nerede?
Siz halledin de drop alıp geleyim onu.
Denedim.
Bankadalar.
Drop alıyorum. Aldım.
Düştü.
Görev aldım.
İki düştü. O kalktı mı? Arkada şey. Of vurdular, çok kötü.
Nereden vurdu?
Düşürdüğümüz yerde arkadaşı geldi. Saf
Allah Allah. Ben niye göremiyorum? Ha gördüm.
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Abi bytek beni alsana.
La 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 helikopter düşürdüm.
Like düşüyor.
Helikopter patladı amına koyayım. Çatıdan helikopter düştü. Adamı gördüm. Adam arkanıza indi, arkanıza indi.
Nerede adam? Ben kaçıyorum buradan ya.
Lag var ya.
Hmm, bana da var.
Ah.
Düşürdüm onu. Öldü.
Beni kaldırırsanız kalkarım.
Kaldıramayız arkadaşı.
Ama hızlı.
Bekle dur. Ben gelmeye çalışacağım.
Yok gelme gelme öldüm. Bitti. Hızlı bitti.
Geliyordum ya.
Adam olabilir la burada.
Nerede?
Parayı al.
Dur dur dur.
Para para var.
Adam geldi, adam geldi. Önüne adam geldi. Beni buradan götürsene.
Harikasın. Bir daha.
Bomba attım, çekil oradan.
Biri daha geliyor arkanıza.
Abi hayvan gibi paralarımı aldım ben. Uzuyorum buradan.
Oğlum direkt bir milyon olmuşuz lan.
Ha bir milyonun üstüne sıfırlandıktan sonra yüz on iki bin oldum.
İyi para toplamışlar.
O herifler burada hala.
Drop atacak bize bak. Vallahi bize drop attı ha.
Geliyor geliyor geliyor.
Ha gördüm. Kim sıkıyor abi?
Ben sıkıyorum, adam var çünkü.
Çatıya mı indi?
Aynen. Aha.
Biri kaçtı kaçtı. Semih'e kaçtı.
Ben buradayım da yanındayım.
Öl amına kodum çocuğu. Biri de çatıda.
Öldürdünüz mü?
Çatıda biri.
Gördüm.
Bir yere cover al. Bir yere cover al.
Düşürdüm. Öldü.
Öldü.
Parasını al istersen. Hadi lan.
Ben koruyorum. Ben koruyorum. Sen al. Onlar hemen de inemezler.
Yanıma.
La.
İniyor.
Gördüm.
Aldın mı?
Aldım aldım. Görevi alsana.
Nerede görev?
Yo, şeydi.
Mermi bitti. Adam düştü. Adam düştü.
Nereye?
Ve mermim bitti. Arkamıza düştü. Ben önden gideyim. Dur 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 dur. Şurada ayak izini görüyorum. Dolanıyor. Arkamıza dolanıyor. İçeri girmiş. İçeride, içeride.
Öldün mü?
Öldüm öldüm. Mermim yoktu zaten. Öleyim diye.
Biri daha gelirse ayvayı yedim ha. Dayanamam.
Ben seni almaya geliyorum.
bir yedi olduk, bir yedi olduk.
Geliyorum ben.
Hadi. Sakın ölmeyin.
İniyorum şimdi üstüne.
Biri geldi galiba.
Bytek ölme sakın.
Çatıda sen mi varsın?
Nerede lan?
Ben almaya geleyim mi sizi?
Gelebiliyorsan gel. İndim ben aşağı. Giriyorum içeri.
Abi bir şey bulabilsek var ya süper olacak ha.
Hadi hadi şu kamyonu kap.
Aa para var lan burada.
Temiz içerisi.
Abi adam adamı öldürdüm öldürdüm. Üstüne atladı, kamyonla ezdim.
Öldürdün mü?
Parayı al abi.
Abi paraya bak paraya.
La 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 adam mı?
Al bekle bekle. Nerede adam?
Bitti zaten bitti. Burayı koruyun. Burayı koruyun. Ölmeyin sakın. Bomba attı. Oha. Rekora bak.
Öldü be adam. Ha.
En büyük rekorumuz ha.
bir sekiz la. Çok ilginç ya.
Dün bir beş yapmıştınız değil mi gece?
Aynen. Güzel, sevdim bunu.
Nasıl iki yüz yetmiş üç bin la?